Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi bugün yedi Haziran iki bin on beş milletvekili genel seçimlerinde hangi seçim bölgesinde hangi yöntemlerle adaylarını belirleyeceği hususunda e, cidden önemli tarihi bir toplantı yaptı. E, ve bu çalışması sonucunu sizlerle biraz sonra paylaşacağım. Şimdi seçimlere girecek siyasi partiler arasında kendi tüzüğünde yaptığı değişikliklerle üyelerinin demokratik katılımı ile en geniş ön seçim uygulamasını hayata geçirme kararlılığını zaten göstermişti. Bu çerçevede adı geçen siyasi partilerden, bugün için Türkiye siyasetinde adı geçen siyasi partilerden hemen hemen hepsi belli vesayet odaklarından veya görünürdeki ya da perde arkasındaki güç noktalarından gelen talimatlarla adaylarını belirleyebilme yolunu seçerken Cumhuriyet Halk Partisi seksen beş seçim bölgesinin elli beşinde milletvekili adaylarını üyelerinin katılımıyla ön seçim yoluyla yöntemiyle belirleme kararını almıştır. Birazdan bu illeri ifade edeceğim. kırk beş ilde hakim denetiminde tüm üyelerin katılımı ile, on ilde örgüt denetiminde tüm üyelerinin katılımı ile aday belirleme yolu tespit edilmiştir. Geri kalan illerde, seçim bölgelerinde ki otuz tane, bunlardan on yedisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzde onun altında oy aldığı bölgeler. Bunlar zaten tüzükte merkez yoklaması olarak gözüküyor. Onun dışındaki on üç ilde de yine bölge hassasiyetleri bakımından, dengeleri bakımından merkez yoklaması kararı alınmış bulunuyor. Değerli arkadaşlarım, Siyasi Partiler Yasası ve Cumhuriyet Halk Partisi iç tüzüğünün öngördüğü kontenjan adayları, merkez adayları ise belirli seçim bölgelerinde kullanılacaktır. Bunları da ayrıca sizlerle paylaşacağım. Yakın tarihe baktığımız zaman bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz doksan bir genel seçimleri sonrası en geniş oranda ön seçim uygulaması iki bin on beş seçimleri için Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kullanılacaktır. Demokrasinin gittikçe daraltıldığı günümüzde bu demokrasi demokrasi diye bağırıp duran diğer siyasi partilere de bir örnek teşkil edebilecektir. Değerli arkadaşlarım, artık cevap vermiyoruz ama partisinin kongrelerinde laf olsun torba dolsun tarzında e, boş, temelsiz konuşmalarına devam eden bir başbakan portresi izlemeye devam ediyoruz biliyorsunuz hafta sonlarında. O zaman Sayın Davutoğlu'na soralım bu boş saçmalamalarının yanında. Senin böyle bir demokratik cesaretin var mı Sayın Davutoğlu?
Senin bir partinin hem de iktidar partisinin genel başkanı olarak adaylarını üyelerinin katılımı ile demokratik şekilde hakim huzurunda belirleyebilme iraden var mı? Cesaretin var mı? Saçma sapan konuşup duruyorsun. Yok bonzai, yok molotof. Yani bunlar siyaset kalpazanlığına girecek türde laflar. Bu kelimeleri seçerek kullanıyorum. Çünkü kalpazan sözü hukuk dilinde belirli suçlar için kullanılan bir karşılıktır. E, laf kalpazanlığı da siyasette bu örneklerle ortaya çıkmış oluyor. Değerli arkadaşlarım, yani bütün bunları yapacağın yerde otur, vekil adaylarını halkın belirleyebileceği bir genel başkan iradesi sergile. Bir cümlede kendilerini sol olarak takdim etmeye çalışan, etnik temelde milliyetçilik yaptığı çok açık, seçik, net ortada olan, etnik siyasetin tutsağı olmuş bir diğer siyasi partiye. Sen adaylarını nasıl belirliyorsun kardeşim? Meydanlarda bağırıyorsun demokrasi diye, değil mi? dört artı dört artı dört yasası geçirilirken A K P'ye her türlü yardım ve yataklığı yapıyorsun. Ondan sonra cumartesi günü laik ve bilimsel eğitim için meydanlara çıkıp takiye yapıyorsun. Peki sen adaylarını nasıl belirliyorsun? İmralı'dan, Kandil'den gelen vesayet rüzgarıyla belirleyebiliyorsun. Bu şu anda mevcut siyasi partilerin aday belirlemedeki demokratik yaklaşımlarını mukayese edebilmek için söylediğim bir iki cümle. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'nde alınan kararları şu şekilde özetlemek istiyorum. Önce adaylık başvuruları on yedi yirmi dört Şubat iki bin on beş tarihleri arasında, e, genel merkezimizde yapılabilecektir. M Y K ihtiyaç halinde bu tarihi biraz esnetebilir ama on yedi Şubat yirmi dört Şubat tarihleri arasında adaylık başvuruları yapılabilecektir. Ayrıca son dakika değişiklikleri için Y S K'nın hangi seçim bölgesinde hangi yöntemle aday bildirileceğinin son gününe kadar M Y K parti meclisinden aldığı yetkiyle çıkacak ihtiyaçlara göre ufak tefek değişiklikler yapabilir. Bu yetki de M Y K'nın elinde var. Şunu da söyleyeyim, biraz sonra merkez adaylarını, kontenjan adaylarını da ön seçim yapılacak yerlerde sıralarını belirteceğim. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. İstanbul, Ankara, İzmir. İstanbul birinci, ikinci, üçüncü bölge, Ankara birinci, ikinci, İzmir birinci, ikinci bölge, birinci sıra merkez adayları kadın adaylar olacaktır. Bu Sayın Genel Başkanımızın da özellikle, e, arzuladığı, vurguladığı bir noktadır. Değerli arkadaşlarım, Ön seçim tüm üyelerle hakim denetiminde yirmi dokuz Mart'ta ön seçim yapılacak olan illeri okuyorum. Afyonkarahisar, Aksaray, Amasya, Ankara bir, Ankara iki, Ankara birinci bölgede bir üç beş yedi, Ankara ikinci bölgede birinci, üçüncü sıralar merkez adayı olarak kullanılacak. Antalya üçüncü sıra merkez adayı olarak kullanılacak. Aydın birinci sıra merkez adayı olarak kullanılacak. Balıkesir, Bartın, Bilecik, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çanakkale'de tüm üyeler değil, delegelerin katılımıyla, yani bizim tüzüğümüzde basit aday yoklaması dediğimiz tarzda yine hakim huzurunda ön seçim yapılacaktır. Çorum, Denizli, Düzce, Edirne, Erzincan, Giresun, Isparta, İstanbul bir, İstanbul iki, İstanbul üç, İzmir bir, İzmir iki, İstanbul birinci bölgede bir, üç, beş, yedi ve dokuz, İstanbul ikinci bölgede bir, üç, beş ve yedi, İstanbul üçüncü bölgede bir, üç, beş, yedi ve dokuz merkez adaylarına ayrılacaktır. İzmir birinci bölge bir üç beş, ikinci bölge bir üç beş merkez adaylarına ayrılacaktır. Devam ediyorum yine tüm üyelerin katılımıyla hakim huzurunda ön seçim yapılacak olan illerimize, seçim bölgelerimize. Karabük, Karaman, Kırıkkale, Kırklareli, Kırşehir, Kilis, Konya, Kütahya, Manisa, Nevşehir, Niğde, Ordu, Osmaniye, Rize, Samsun, Sinop, Sivas, Uşak ve Yozgat illeri. Yine ön seçim olarak değerlendirdiğimiz ama Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinin denetiminde, o bölgelerin özelliğine göre yirmi dokuz Mart'tan daha önceki bir tarihte, genel merkezin belirleyeceği bir tarihte örgüt denetiminde tüm üyelerin katılımıyla yapılacak olan eğilim yoklaması, bir çeşit ön seçim. Bu illerimizi söylüyorum. Toplam on tane. Adana, ikinci ve beşinci sıralar kontenjan adayı. Adıyaman, ikinci sıra kontenjan adayı. Kahramanmaraş, ikinci sıra kontenjan adayı. Kayseri, ikinci sıra kontenjan adayı. Malatya ve Muğla basit aday yoklaması, yani tüm üye değil, delegelerin ve ön seçim delegelerinin katıldığı örgüt denetimindeki ön seçim.
Muğla'da ikinci sıra kontenjan adayı. Mersin birinci ve dördüncü sıralar kontenjan adayı. Tekirdağ, Trabzon birinci sıralar kontenjan adayı. Zonguldak ikinci sıra kontenjan adayı. Böylece kırk beş seçim bölgemizde hakim huzurunda ön seçim, on ilimizde örgüt denetiminde eğilim yoklaması kararı alınmıştır. Merkez yoklaması ise otuz seçim bölgesinde yapılacaktır. Bu otuz seçim bölgesinin on yedi tanesi yüzde onun altında oy aldığımız seçim bölgeleri. Ee, on üç tanesi ise yine bölgenin duyarlılıklarına göre parti meclisi tarafından merkez yoklaması kapsamına alınan illerdir. Ağrı, Ardahan, Artvin, Batman, Bayburt, Bingöl, Bitlis, Çankırı, Diyarbakır, Elazığ, Erzurum, Gaziantep, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Iğdır, Kars, Kastamonu, Kocaeli, Mardin, Muş, Sakarya, Siirt, Şanlıurfa, Şırnak, Tokat, Tunceli, Van, Yalova ve Eskişehir seçim bölgelerinde ise merkez yoklaması kararı alınmıştır. Evet değerli arkadaşlarım, e, herhalde hepinizin merak ettiği çalışmanın sonucunu bu şekilde sizlerle e, paylaşmış oluyorum. Bu konuda ilave soru almaya gerek yok. Bütün açıklığıyla belirttim. Nerede, ne şekilde, hangi yöntemi kullanılacağı ve nerede, ne şekilde merkez ve kontenjan adaylarının e, önerildiğini ifade ettim. E, buraya kadar yoruldunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.